Yorganda kene var, kopar kopar gene var. Levanlarım cebimde, söyleyin size ne var? Yorganda kene var, kopar kopar gene var. Levanlarım cebimde, söyleyin size ne var? Yorganda kene var ne demek ya Alaattin abi ha? <laughs> Şu anda Sinop'tayız. elli yıllık yorgancı Alaattin abi ziyarete geldik. Yorganda kene var, kopar kopar gene var. Tabii şarkıdır bu, hani anlam aramayız belki ama yorganda gerçekten kene olur mu Alaattin abi?
Yorganda kene olmaz.
Niye var demişler? <laughs>
O sadece bir söyleşi, yani o bir, bir, bir mani e, anlamında söylemiş ama öyle e, kene mene olmaz.
Doğru, şarkı.
Bizim diktiğimiz ürünlerimiz belli zaten. Sağlıklıdır, ter yapmaz. Yani yastığı, yorganı, şiltesi gayet doğaldır.
Hı hı.
Kaliteli bir ürün kullanıyoruz. Pamuğumuz yazın örtülüyor. Genelde halkımız yazın bu koza pamuğundan incecik yorganlar bizden tercih ediyorlar.
Ha.
Biz de biz de onlara incecik yorgan dikip veriyoruz.
Her yer toz oldu vallahi.
Onlar yazın kullanıyorlar. Ama benim kullandığım bir ürün daha var işte merinos kuzu yünü. Ondan da incecik yorgan istiyorlar. Yazın kullanabilirler çünkü ter yapma özelliği yok. Hem sağlık deposu, yani vücutta e, olan ağrıları çekip aldığını e, hanım müşterilerimiz söylüyor.
Hmm.
Diyor ki biz kullandığımız bu günden çok memnunuz. Yatağımızda ter yapmıyor. Sabahtan kalktığımız zaman hiçbir yerimiz ağrımıyor. E, çünkü sağlık deposu oldu.
Ya.
Mesela örneğin yastık yapıyorum, e, şilte yapıyorum, yatak üstüne al, pet diye isimlendiriyorlar. E, biz ona alez gibi şilte diyoruz.
Aha.
E, mükemmel bir ustalık e, sergileyerek yapıyoruz. Müşterilerim çok memnun. Ya, iyi ki varsınız diyorlar ve bana da çok sahip çıkıyorlar. Yani son son yorgancı e, olmamız münasebetiyle tek yorgancıyım Sinop'ta.
Oh ne güzel. Sinop'ta tek yorgancı mısın şu anda? Başka hiç kimse yok mu?
Şöyle bir zamanlar e, ben bin dokuz yüz yetmiş yedi.
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim.
Çok güzel söylüyorsunuz.
O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime.
Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Çok şükür iyi ki geldik ama bir zamanlar deyince aklıma hep bu şarkı gelir.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ee, ağzınıza sağlık. Güzel söylediniz. Meslek günden güne kaybolmaya yüz tutmuş meslekler grubuna girdi zaten.
Çünkü dışarıda bir sürü mağazalarda elyaf yorganlar var. Ben de dahilim buna. Atıyoruz e, makineye ya da kuru temizlemeye yolluyoruz. Hafif oluyor, kullanıyoruz. Ne kadar sağlıklı onu da bilmiyoruz.
E, şimdi tabii ki bu işi yapan arkadaşlarımızı, abilerimizi ben tenzih ediyorum. Belki bize kızacaklar neden elyafı kötülüyorsun diye ama ben elyafı kötüleme gibi niyetim yok. Herkes yaptığı işte serbesttir.
Doğrusu ne?
Doğrusu şu, yani şimdi örneğin hastanelerimiz full dolu. Sağlıklı yaşama önem vermediğimiz için, yani şimdi insanlar yüne ağırlık verse, hakiki koza pamuğuna ağırlık verse, elyaftan uzak dursa, ne boyun fıtığı çekecek, ne sırt ağrısı çekecek, ne adale ağrısı çekecek, hiçbir ağrısı olmayacak.
Doğru. Peki elyafın zararları neler?
Ama ben elyaf yorgan dikerken tamamen tıkanıyorum. Yazın serin tuttuğunu söylüyor ama hiç alakası yok. Tamamen sağlıksız bir ürün. Ne var?
Sen hiç el, elyafta uyumadın mı?
Ben elyafta bu ürünler olmadan önce uyumuşuzdur ama memnun kalmadık.
Peki neden e, pamuk ya da yün yorgan?
Ya pamuk sağlıklı. Pamuk nereden geliyor? Topraktan geliyor. Doğadan geliyor.
Eskiden yün yorganları tabii biz onlarla büyüdük.
Tabii, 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 tabii,
Annem böyle çırpardı, hiç unutmuyorum, balkonda. Hatta banyoda böyle ayaklarıyla eze eze yıkardı.
tabii, tabii, tabii.
Yumuşatıcıyla bir güzel onu işte e, mis gibi kokuturdu. Sonra köpürdü filan senin gibi.
Tabii. Şimdi onların makinesi var şu an. Mesela ben Uşak'tan bir e, esnaf arkadaştan e, yün alıyorum. O yünü makinesi var, e, doğa, fabrikası var, devasa bir fabrika. Orada yıkanıyor. Tertemiz çekiyor, bana geliyor. Ben onu da müşterime rahatlıkla verebiliyorum. Toz yok, koku yok. Tertemiz çiçek gibi. Yani herkes aldığından memnun. Biz de sattığımız üründen memnunuz.
Mesela ben İstanbul'da yaşıyorum. Büyük şehirlerde yaşayan bir sürü ablalarım, teyzelerim var. Yani senin gibi yorgancı bulmak da zor. Yorgan kirlendi. Nerede böyle güvenilir yorgancı bulacaksın da götüreceksin. Hem yıkayacak, hem köpüyecek, hem düzenleyecek.
Şimdi mesleğimize günden güne ilgi azalıyor. Yani insanlar biraz da kesesine hitap etmek zorunda.
Hmm. Bu işten pahalı.
Çünkü şu an yani yorgan pahalı, yani pamuk pahalı, kumaşı pahalı. Hmm. Kullandığım ürünler yüzde yüz pamuk, nevresim kullanıyorum. Bu, bu ip, bu ip, bu çeyizlik.
Alaattin abi peki bu yorgan çeyizlik yorgan.
Artık bunlara eski, eskisi gibi bunlara rağbet yok.
Ne kadar bu yorgan?
Yani
Ben geldim almak istiyorum.
üç bin beş yüz lira. Bunu bunu size hediye vereceğim.
üç bin beş yüz lira.
Bak haberin olsun. Bak <laughs> bu senin bu.
Ya teşekkür ederim.
Bu senin.
Çeyizime koyarım da zahmet etme.
Bu senin. Ve senin bu senin. Bu senin. Bu senin seyircine koy. Ne yaparsan yap. Üzerine, üzerine oturdun senin o.
<laughs> Zahmet etme de üç bin beş yüz lira gerçekten mi?
<laughs> <laughs> Evet. Lütfen. Tabii gerçekten.
Ha, pahalıymış.
Gerçekten. Pahalı ama bunda bir emek var. Bunda yedi gün, ben bunu yedi gün ilmek ilmek diktim ben bunu.
Ay canım.
Tabii. Harika bir motif, harika bir işçilik, harika bir sanat.
Hı hı.
Hep ince ince görünür. Hep altı da birdir.
Peki kirlenince ne, nasıl yapacağız bunu?
Kirlenecek bunu. Bunlar kolay kolay kir, kirlenmez. Çünkü bu her zaman kullanılacak bir şey değil. Çok e, özel e, anlarda kullanacaksınız.
Sana gönderirim.
Bana gönder, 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 gönder bana.
<laughs> Alaattin abicim teşekkür ederim.
Evet.
Alaattin abi, şurada bir haberini gördüm.
Efendim.
Gerçekten <laughs> doğru mu? Altın mı buldun?
Şimdi evet.
Alaattin abi burada e, bir hanımefendi yorgan getiriyor.
İstanbul Gültepe'den buraya tatile gelen bir müşterim, e, Sinoplu tatile geliyorlar.
Sinoplu. Hı hı.
Geri dönüşte yorgancımız yorganlarımızı diker, biz de alıp gideriz e, düşüncesiyle bana e, bırakıyorlar.
Diyorlar.
Ben de yok, gündelik yorgan, gündelik yorgan onlardan dike, dikecektim.
Böyle çeyizlik yorgan mıydı? Ha, şöyle.
Depoda çuvalını boşalttım. İçerisine şöyle bir poşet düştü. E, bir kenara koydum. İşim bitti, temizliğimi yaptım. E, acaba e, Ahmet amca ne ilaçlar kullanıyor? Yaşlı adam, ilaç, ilaç e, kutusu sandım ben. E, sonra döktüm, baktım ki ilaç demiş, e, altın, e, ziynet eşyaları var içerisinde.
Ee, bir çanta.
E, kutu içerisinde işte ince boncuk, işte ince gerdanlık vardı, boncuk böyle şey falan, bilezikler vardı, e, kulplu liralar vardı falan.
Hı hı.
Tabii ki ben esasen emekli başgardiyanım cezaevinden.
Öyle mi?
Tabii, tabii, tabii.
Aa, peki gardiyanken bu işi nasıl yapıyordun?
Ben bu mesleğimi hiç bırakmadım. Gardiyanken de yaptım. Göreve gittim de. Şöyle söyleyeyim ben size. Ben de bu işi, bu mesleği yapan arkadaşım, sanatkar arkadaşım, ustam, mesle bu mesleği bırakması mümkün değil. Bırakanlar bunalıma girer. Çünkü bu ben, bu meslek benim terapistim. Yani ben şimdi yorgan dikerken bu beni alıp götürüyor. Her şeyi unutuyorum.
Motive ediyor.
Motive ediyor beni. Günlük sıkıntılarını unutturuyorsun. Ne bileyim şey derdin varsa onu unutuyorsun. Yorgan dikerken tamamen kayboluyorsun. Yani şimdi ya heh, işime aşığım, mesleğime aşığım.
Alaattin abicim işine aşık. İşine.
Bugüne geldik.
Abi altınları anlat, ne oldu ne oldu?
Altınları teslim ettik sahibine canım.
<laughs> Çok var mıydı?
<laughs> Bayağı vardı, bayağı vardı.
<laughs> Nasıl a, anlattın durumu, şaşırdılar mı?
Şimdi e, kabul etmediler, kabul etmediler önceden.
Haberleri var mıydı?
Sadece bizim şöyle biz e, bizim değil dediler.
Bu bizim değil mi dediler?
Hatta ben e, genel olarak tüm müşterilerimi aradım. E, Sizin böyle bir kaybınız var mı diye. Hiç kimse, Sinop çok o konuda çok e, ahlaklıdır, dürüsttür. Kimse kabul etmedi.
Hmm.
Ve en son yine Ahmet amcaya yöneldik. E, neyse geldiler, polis çağırdık, geldi baktılar falan.
Aa, ee?
Baktılar işte, hatta televizyona falan çıktık o arada. Baktılar.
Sahibine teslim ettik.
Nereden gelmiş o altınlar? Belli ki adam da bilmiyor altınları.
İstanbul'da e, adam yine ölen eşi, rahmetli eşi biriktirmiş.
Ee, yorganı saklamış kadın, sonra da ölmüş.
O da bize geldi. İşte saklama, hani yün çuvalına e, kimse bakmaz veya herhangi bir eve herhangi bir kişi girdiği zaman yün çuvalına bakmaz düşüncesiyle yün çuvalını biriktirmiş. E, o da aldı buraya geldi. Biz de bulduk ve sahibine teslim etmenin mutluluğunu yaşadık. Çünkü şöyle, sizin olmayan size ait değildir.
Tabii ki.
Yani biz de o anlayışla zaten e, bu vesileyle İstanbul'a çağrıldım ben.
Çok doğru yapmışsın.
Yorga, e, Oda Başkanımız Nazmi İnce Bey çağırdı. Bana ahilik ödülü verdi. Şu an karşınıza Sinop'un en dürüst esnaf ödülünü alan yorgancınız var. Evet.
Ay ne güzel Alaattin abicim ya.
Evet, tabii, tabii. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten hak etmişsin.
Teşekkür ediyorum.
Bravo.
Şimdi bize efendim
Alaattin abi. Yorganı yapıyorsun güzel de. Evde yenge ne kadar şanslı ya. Aman herif bu yorganı da becerememişsin dediği oluyor mu?
olsa diyecek de yok.
<laughs> Yok mu?
<laughs> Olsa, olsa diyecek de yok.
Aa, vefat etti öyle mi?
Yok. Şimdi e, ayrıldık, yok.
Ha, ayrıldınız.
Ayrıldık, yok. Şimdi e, şöyle, e, ben evde dahi e, ütü yapmayı çok seven bir insanım.
Neden?
E, yardım etmeyi çok seven bir insanım ama olmadı.
Aa,
Yani o, o ha, oldu sekiz sene falan.
Alaattin abi ne zaman ayrıldınız? Kaç çocuğunuz var?
Çocuklarım var. En küçük kızım kırk beş yaşında. Gelinim benim o. O benim gelinim.
Kaç yaşındasın Alaattin abi sen?
Ben altmış sekiz.
Ay maşallah amca diyebilir miyim?
Amca diyor, baba diyor desin.
<laughs> Peki Alaattin baba.
<laughs> Diyebilirsin. Ama sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
<laughs> Alaattin baba neden ayrıldınız?
Anlaşamadık.
O da yalnız mı? Çocukları mı var yanında?
Yok canım, çocuklarla beraber, kızlarımla beraber sıkıntı yok. Teşekkür ederim.
Alaattin amca ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Alaattin amca ilmek ilmek dokumuş.
O, se o senin, şöyle kalk da biraz, senin o.
Sanatkar abim vallahi. Ya. Gerçekten mi ya?
Üzerine oturdun, senin o.
<laughs> Peki. Ben kalkayım da bir yorganımı göstereyim.
Kalk göster.
Çeyizime saklayacağım.
Tamam. O, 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 o siz çok özel bir hanımefendiye gittiği için çok mutluyum.
Hadi Alaattin amcamdan bana hediye. Ay teşekkür ederim. Ben de gerçekten hediyen için teşekkür ederim.
Biz, biz, bizden size, bizden size hatıra.
Sağ ol abi.
Çok güzel bir motif.
Anacığım hazırla sandığı. Bak çeyize yorgan getiriyorum vallahi. Alaattin amcanın ellerinden.
Evet, evet.
Ellerine sağlık abi.
Çok güzel. İyi günler kullanın.
Allah huzurla mutlulukla bir evlilik yapmayı nasip etsin inşallah.
Evinize, yuvanıza huzur ve mutluluk getirir inşallah.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.